Düşmana karşı değil, soğuğa ve kara kışa yenik düştüler. Askerimizin makamı âli, mekanı cennet olsun diyoruz. Evet sevgili başkanım, bir şeyler ekler misiniz?
Amin inşallah.
Neler söylersiniz?
Tabii. Sarıkamış tabii bizim tarihimizde hem hüzünlü hem de çok önemli bir hadisedir. Bu olayın çok fazla şehit verdik. 60 bin civarında orada şehit verdik. Ama oradaki ordumuz da çok kutsal bir amaç için yola çıkmıştı. Ve bu olay gerçekten tarihimizdeki çok önemli bir olay. Merasimleriyle her yıl kutlanması, bu konuda farkındalık oluşturulması da çok önemlidir. Gençlik Spor Bakanlığımızı da kutluyorum bu kutlamadan dolayı.
Evet, geçmişimizi yad ettikleri için.
Unutmamak gerekiyor. Kut'ul Amare gibi mesela Kut'ul Amare Zaferi de uzun yıllar bu ülkede mesela unutturuldu, kutlanmadı ama son yıllarda mesela bu da çok önemli bir zaferdir. Burada da hani Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da bu konuda tabii hassasiyetleri var. Bu da önemli bir politika. Gençlik Spor Bakanlığımız da bu konuda iyi yolda bence. Beğeniyorum yani politikalarını.
Evet, teşekkür ediyoruz. Tesislerimiz her yerde çiçek gibi açıyor. Gençlik ve Spor Bakanımız Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu Burdur'daydı.